Yüzde yedi için yaptım abi.
Arkadaşlar çapayı atalı ne kadar oldu? Çapayı atalı.
Yüzde yedi için.
Hadi bakalım rast gelsin. İlk balığımızı Selami Can aldı. Rast gelsin. Sonra Niyazi de aldı. Hadi bakalım rast gelsin. Bugün ayın kaçı Niyazi?
üç Kasım.
üç Kasım. Hadi bakalım. Kaptan da tutmasın mı ya? Hadi bakalım rast gelsin. üç Kasım. Kaptanım gel dedi. Hadi bakalım Bora Kaptan rast gelsin. Maşallah maşallah. Boylar çok iyi bu akşam. üç Kasım arkadaşlar. Selacan al dedi. Selami yemin yemin güzelliği ne kadar önemli değil mi?
Al dedi aldı.
Yem ne kadar önemli?
Evet abi, yem önemli. Yem şeyse şeye çalışıyorsun ya.
Yem önemli. Arkadaşlar bakın bu Karadeniz hamsisi. Marmara hamsisi çok iyi çalışmıyor arkadaşlar. Bu yemi arayıp bulun. Rast gelsin. İkinci kaptanım ben de varım dedi. Hadi bakalım rast gelsin.
Ay sonunda başardım.
Evet Nurhan Hanım tebrikler. Tebrikler. İstavrit'ten Çinekop'a geçti kendisi. Geçen sene istavrit tutuyorlardı. Hadi rast gelsin. üç Kasım.
Çok mutluyum.
Uğur tebrik ediyorum. Abi bu senin ilk avın mı? Bir tekneden böyle. İstanbul'da ilk arkadaş Denizli'den geldi. Rast gelsin hadi bakalım. Vay Burak abi güzel. Rast gelsin hadi bakalım. Denizli'den sonra. Arkadaşlar çaylarınızı alabilirsiniz. Millet bugün çay içmiyor ya.
İçeceğim de. Fırsat olmuyor.
Balıktan çay içemiyorlar. Aynen öyle.
Fırsat olmuyor fırsat.
Hadi hadi bakalım. Barış'tan sonra bir tane daha geldi. Vurdu gol oldu. Hadi bakalım arkadaşlar.
Barıştık barıştık.
üç Kasım. Bir tane buradan, bir tane buradan. Hadi bakalım.
Hadi.
Tanıştırayım. Miço. Boni. Yeni Miço'muz arkadaşlar. Hadi bakalım rast gelsin. üç Kasım coştuk. Aldı be. Rast gelsin.
Bir sigara içelim dedik.
Sigara daha yanma, daha düzgün yakamadın.
İçemedik yani. İçemedik.
Çakamadın çakma. Hadi bakalım üç Kasım. Arkadaşlar ben de aldım. Tebrik ediyorum. El oltasıyla biraz uğraşıyorsun ama hadi rast gelsin. üç Kasım. Bizde spor göster balığını. Aynen iğne de onu almış. İğne. Evet Nurhan Hanım tebrikler. Tebrikler. Şeytanın bacağı kırıldı ama keyifli değil mi?
Harika.
Harika. Hadi bakalım rast gelsin üç Kasım. Evet Nurhan Hanım'ın peşinden. Hadi bakalım rast gelsin. üç Kasım. Recep Kaptan'dan sonra Boni nereye oğlum? Nereye gidiyorsun? Düştü. Hadi bakalım rast gelsin. Nasıl oğlum? Güzel mi? Boni. Güzel mi oğlum? Hadi bakalım rast gelsin de amcalara. Vay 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 vay. Boni'nin şansı. Hadi bakalım rast gelsin. Daha güzelleri sizlere gelsin arkadaşlar. Neredesin Boni? Boni. Arkadaşlar çay alabilirsiniz. Yeni çay oldu. Oğlum. Raşit karanlıkta kaldı ama balığı güzel aldı. Hadi bakalım rast gelsin. O devam ediyor. üç Kasım. Hadi bakalım titretti değil mi? Çok iyi vurdu ya. Çok iyi. Ben gördüm oltanın ucunu. Rast gelsin kardeşim.
Recep Kaptan çayı demledi, çinekop aldı. Hadi bakalım rast gelsin. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok mutluyum. Bugün böyle bir güzellikle günü noktalayacağım gibi geliyor.
Hayır hayır, daha bir kalkan bekliyoruz sizden.
Hadi bakalım inşallah.
Hadi rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Rast gelsin.
Ay, nasıl çekeceğim ben bunu? Allah'ım! Oh!
Boni, aferin oğlum. Boni. Boni'nin şansına üç Kasım. Rast gelsin. Attım aldım direkt. Balık kudurdu arkadaşlar. üç Kasım. Hadi bakalım rast gelsin. Meto.
Meto. Şöyle bir şey yap kanka.
Tut şuradan. Sarsana kanka.
Saramıyorum kanka.
Evet arkadaşlar üç Kasım. Rast gelsin. Selocan aramızda. Bu akşam videosunu çekeceğim komple. Selocan'dan sonra Bora da buradayım dedi.
Ya şeye bak. Dur dur.
Rast gelsin. Oo boy çok güzel. Şimdi uzaktan çekiyorum.
Dur bakayım.
Buna geçen gün birisi şey dedi.
Dur bakayım ufaklık.
Defne yaprağı tutuyorsunuz dedi. Instagram'da yorumun altına. Arkadaşa dedim ki bir tane balık tuttuğunuz videoyu fotoğrafı atar mısınız?
Vallahi Bora bunu bağlamışlar ya.
Adam yorumu sildi.
Dur yavrum dur.
<laughs> Hadi rast gelsin üç Kasım. Allah rast gelsin abi. Gel oğlum. Ne haber? Boni, Boni. Aa burada ne varmış? Rast gelsin. Rast gelsin. Boy çok güzel. Rast gelsin. üç Kasım arkadaşlar. Balık Mera'da. Evet Nurhan Hanım devam ediyor şovuna, rast gelsin. Ama siz niye bir balığı iki kişi çekiyorsunuz her seferinde ya? <laughs> Peki rast gelsin, hadi bakalım.
Biz bir ikimiz. Teşekkür ederim.
Abi takım nasıl çalışıyor mu?
Takım çalışıyor.
E aynen öyle. Çapari mopari, boğaz çaparisi gerek yok değil mi abi? Hadi bakalım rast gelsin, double yaptı.
Sağ ol, sağ ol.
Abi denenmişi denemeye gerek yok değil mi?
Tamam.
<laughs> Aldım dedi.
Şurada bak.
Hadi ikinci kaptanım rast gelsin. Boy nasıl güzel ya. Maşallah maşallah. Şu güzelliğe bakın. Ay ay parçası. Ay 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 ay.